Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuzenimle V S atacağım. O Frank, ben de Lili'yim. Başlayalım. Onu öldürmeyi planlıyorum. Bir şey demek istiyor musun Ertyus'cuğum?
Hayır.
Yenmek iste yenilmek istemiyor mu? Ertyus.
Gerçek adım sorursan olmuyor değil mi?
Ne? He yok yok, onu şey yapmıyorum, dur. Kaçtım. Ne oldu Ertyus'cuğum? Bir havalarına söndü. <laughs> Ertyus seni. O iki yük bedava alırım. Güzel. He, alamam, kaç. Kaç. Ertyus keşke gideydin ya. Ertyus. Heh, aldım. İşte bu. Ertyus bak şimdi seni öldüreyim mi? Ertyus bak şimdi seni öldüreceğim bak. Ertyus F. Ertyus, Ertyus, Ertyus. Ertyus'u yendim arkadaşlar. Tamam Ertyus'cum, bunda bir şey söylemek ister misin? Ya ses saçma saçma şeyler çıkarma ya. Ya tamam arkadaşlar, bay bay, yendim. Bitti.